Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. 11 abone olduk. Çok teşekkürler. Arkadaşlar, bugün ne videosu çeksem bilmiyorum. Ama bir şey çekeceğiz. Şu Garena Delta Force diye oyun çıktı yeni. Bunu oynayalım. İstediğiniz oyunlar varsa oynarım. Granny oynarım. Ondan sonra Scary Teacher oynarım. Hello Neighbor falan oynarım isterseniz. Ama arkadaşlar, Brawl Stars oynayamam çünkü Brawl Stars'da benim hesap ban yedi. Yeni hesap açmak da istemiyorum. Çok sinirlendim. 15 yıl ban yedi hesap. <coughs> Arkadaşlar, bu arada biraz hastayım. Kusura bakmayın. Oğlum sus. Arkadaşlar, bu arada kuşum var. Çok bağırıyor. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Paşa, ne oldu? Ne oldu? Tamam arkadaşlar, açılıyor. Savaş başla. Arkadaşlar, bana ne kadar kişi abone olursa bana abone olanlar yorumlara "Abi, abone oldum" diye yazsın. Ben de size abone olacağım. Bana abone olana ben de abone oluyorum. Arkadaşlar, bu arada ben bu oyunda şeyim. Onbaşıyım. Çavuş olacağım. Bu oyundan sonra. Bu maçtan sonra.
I'll take care of adaptability is the success.
Aa, diğerleri çavuş. Abi, bir tane er var. İki tane çavuş, bir tane er. Bir de ben onbaşı.
Arkadaşlar kaç bin abonede yüzümü gösterin. Yorumlarda bekliyorum. Tavsiyelerinizi de yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada kuzenlerimin de kanalı var. Onlarla biraz kanallarımız genişleyince ekip oluşturacağız, YouTube ekibi. Onlarla da videolar gelecek. Onlarla ben daha Minecraft oynuyorum. İsterseniz onlarla Minecraft videomuzu, Survivor serimiz falan gelebilir isterseniz. Orijinal Minecraft arkadaşlar bu arada, sahte değil.
Reinforcements are here.
Yani kıskandırma amaçlı değil de
Advance and secure the objective. Allied troops launching an assault on objective Charlie 1.
söyledim. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Hazır arkadaşlar, oyun boya girdi. Güzeldi.
They've nowhere else to run. Final push.
Arkadaşlar oyun bug'da, şuraya bak. Güzeldi. Lan kaç tane adam vurdunuz? Biz bu maçta kazanamazsak daha da kazanamayız.
Strategic beacon deployed.
Ele geçirdik lan mekanları. Tamam, siz burayı savunun. C2'ye dalak biz. Diğerleri bot herhalde arkadaşlar. Az arkadaşlar. Of. Arkadan dalıyor sinsi.
I'm injured. Help me.
<coughs> Lan.
Very thankful.
Flash bombası geldi. Biz şöyle buraya atlayak. Tam bu gitti. Bu da bende. Bak şurada da var. Onu da alalım. Ya. Abi bunu sürebiliyoruz mu? Aha şimdi mıştınız siz.
A unit of ours has posed a serious threat to the enemy.
Bu ne lan?
Keep up the good fight.
Üf üf. Mekan bizim aga.
You're almost there.
Duvarları patlattık. Arkadaşlar şu an bir roket gelse bize Allah rahmet eylesin. Acı bizim duvarları da kırayım ki rahat geçsin bizimkiler. Lan roket geldi ya. Aha. Bin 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 bin. Lan. Alın aga ben bunları. Merhabalar. Üf. Fena şey adam avladım. Gidelim ya. Şunu adam aynısı. O da savaşta. Heh. Gelin lan buraya. Koçlar. Adam iyi oynuyor. Çoğu bot değil arkadaşlar bunlar. Bizimkiler çok iyi oynuyor sadece. Oyunda bot yok herhalde lan. Dereceli maç oynuyoruz çünkü. Derecesiz de bot var. Tam gitti. PUBG'deki taktiği yapıyorlar, yere yatıyorlar. Ben gelmeyeyim onlara. Şuradan gelecekler. Bize burada dalak. Aha. Zafer mi? Yes. Ne oldu lan? Lan 8. dakikada zafer aldık lan. Normalde bu 40 dakika sürüyor bir tane maç. Rekor kırdık. Oley oley oley. Şampiyon biziz. Çavuş oldum herhalde arkadaşlar. Bak bak bak. Ortadan da ben geliyorum. Lan en iyi maçın en iyisi ben miyim? Bro. <coughs> Yanlışlıkla maçta birinci oldum. İstesem alamam.
Arkadaşlar bu benim ilk videom bu arada. Haberiniz olsun. Arkadaşlar ne olursunuz abone olun. Ne olur bak. Lütfen. Abone olun lütfen. Ne kadar abone olursanız o kadar iyi. Ben de size abone olacağım. Çavuş oldum, yes. Ondan sonra teğmen olacaktık herhalde. Pas geldi. <coughs> Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu dün yükledim. 15 level oldum hemen. PUBG'de 2018'den beri PUBG oynuyorum. Anca 87 oldum. 6 yıldır. 7 yıldır. 7 7. 7 yıldır. PUBG çıktığından beri onu oynuyordum ben. Bıraktım ama ya. Bunlara bakalım. Şuna bir cevap yasak. Arkadaşlar bu arada benim oyun levelim orta. Kötü değil, iyi de değil. Orta. 15 level. Bazıları 33. En iyi level 33 oyunda şu an.
Başlatayım mı arkadaşlar? Tamam hazır. Bölüm 2. Bölüm 2'de yeni video başlıyor. Görüşürüz.